Emre kafayı yedim amına. Abi geçen seneki gibi oldu kafam ya Emre, bilirsin bak bak. Böyle oluyordu ya, bak bak böyle oynuyordum amına. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gülsok'ta şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte ee, biliyorsunuz ki ya kes biliyorsunuz ki bu aralar Biliyorsunuz ki bu aralar e, oyun bitiriyoruz acı. Şu an şey yapacağız, kanala çekiyoruz. Biliyorsunuz ki oyunları bitiriyoruz. Granny olur. E, zaten bayağıdır bitiriyoruz da. E, bugün dedim ki e, Evil Nun. Kaç senedir oynuyoruz acı. Bitirelim dedik. E, on sekiz mi yapsam çünkü e, dört ay sonra abiniz on sekize giriyor. Neyse. on yedi yaptık. Reklam kaldırmak istiyorsan yirmi lira domal diyor. Hayır diyorum tabii ki de param yok. E, ya ver tamam ver. Bugün Evil Nun bitireceğiz. İnşallah bitireceğiz. Direkt başlayalım. Bugün e, Evil Nun bitireceğiz. Şimdi e, ismim e, ismime göre isim olursun abi. İsmimizi ne yapalım?
Ee, şey Yabıcaz.
İsmimizi yaptık, şey yapacağız diye. Direkt başlayalım. Normal zorlukta oynayacağız. E, kalite yüksek olsun. Introyu atlayalım. Introyu izleyelim. Hiçbir şekilde oyunu bilmiyorum ve e, çok büyük bir harita. Ama yapma şunu be ya. Evet. Arabayla gidiyoruz bir yerlere doğru. Daha video başlamadan sinir olduk. Ee, saçım bok gibi. Berbere gitmenin. Arabada gidiyoruz acı, siz izleyin. İniyormuşuz. Ondan sonra bizim işimiz de onu da bilmiyorum. Şimdi Rahibe İbnesi bizi alıyormuş. Ha taksi değil. Tamam, taksiyle bizi bıraktılar. Ama biz niye geldik mesela? Biz niye geldik buraya? İlk gün. Şey yapacağız ve iyi olacağım. Ben şey yapacağız. Şimdi oyunu bize bana öğretmem. Bana öğretmem. Bana öğretme, ben biliyorum. Az biliyorum yani, fazla bilmiyorum. Şimdi şu tuşa basıyormuşuz, açıyormuşuz abi. Ya uf, oyunu öğretiyor ya. Tamam kes. Evet açtık kapıyı. Aç. Yakalandık ama onu az bir şey, şey yapmaya çalıştım. Neyse kafama göre yapacağım. Kendi kafama göre bitirmeye çalışacağım. Ee, az buçuk biliyorum. Ee, şöyle dolaplarda hiçbir şey çıkmıyor diye biliyorum. Süpürge. Ananı sikeyim, hiçbir şey çıkmıyor. Aa. Alınmıyormuş. Abi harita bayağı büyük. O yüzden biraz sıkıntı olabilir. Şimdi şu kapağı da açalım. Burada bakalım. İlk önce inelim bakalım neler var. Şimdi ee, Allah'tan Türkçe. Burada bir şey var.
Bu buton için bölümünde olman gerekli bir şeyler bir şeyler diyor. Anlamıyorum buraları. Şimdi benim buna sinir oldum. Tam diyecekken bu varoş varoş bağırıyor. Bağıra bağıra geliyor. Belanı vermesin. Şimdi burada ee, kitaptan çağırabilmek için önce bu malı, mağazayı satın almalısın. Her bok paralı. En iyisi granny abi, bırak. A S, A S, A S T'yi. Evil Nun falan boş. Boş çar. Şimdi oyunu hiçbir şekilde bilmeme, bilmemek, bilmeden o- Aa! Oyunu hiçbir şekilde bilmemek, bilmeden oynamak sıkıntı biraz. İş, iş uzayacak ama yapacak bir şey yok. Allah'ım her şey sinir oluyorum şu an. Her şey sinir oldum. Her şey kıl oldum. Bak bağıra bağıra gelme, Allah belanı versin sana var ya. Sana çok tilt oluyorum. Numara. Numara numaraya ihtiyacım var diyor abi. Şimdi burada da e, şeyler var, bir şeyler var işte. Şimdi burada kadrosu var. Geldi, gördü beni. Para. Aldık parayı abi. Arka taraftan kapalı. Bak bilerek mi oluyor bu ya? Şimdi niye kilitli? Direkt bu oyunu bitirmek istiyorum. Şimdi levye mevye para. Gene para. Cukkalayalım abi. Şimdi para. Lan para. Ananı lan. Lan sik lan siktir ya. Bağıra bağıra gelme de başka nasıl geliyorsan gel. Bağırmam beni var ya. Bağırdığın zaman anana uçasım gel. Si
Lan şimdi küfür.
Bu oyunda üç günümüz olduğu için biraz sıkıntı. Biraz sıkıntı. Ee, benim bağırması aşırı tilt ediyor. Anasını şimdi bir şey demek istemiyorum. Allah'tan oyun biraz Türkçe. Biraz değil, komple Türkçe. Şimdi bağırma. Bağırmadan gel. Tamam mı? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şu kapıyı falan açıyorlar ha. Burada ne istiyor? Anahtar. Anahtar. Çok çirkinim. Önceden bu da beş gün yok muydu? Önceden bu da beş gün yok muydu? Bunu niye on gün yaptı? Ay ne on günü ya? üç güne indirdiler. Ekranı sikeceğim şimdi. Buna yaklaştığımız zaman kalbimiz atıyor da bak. Ananın bir yerlerini ısıracağım şimdi.
Yani koca okulda bizim sadece... Yani koca okulda sadece bizim ne işimiz var bu okulda? Eski bir kitap. Yeraltı dünyasına geç. Ne canavara. Su kontrol kapağı. Ge <gasps> ya ne nereye? Bu oyunu bitireceğim oğlum. Bu oyunu az çok hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. O oyunu hiç bilmiyorum. Yani hiç bilmeme, hiç bilmeden bitirmek e, biraz can sıkıcı. Hemen gör, hemen. Aman vakit kaybedersin. Sen niye bu kadar hızlısın? Git. Kış. Bu, bu oyunda galiba burada bug var. Biraz bekleyeyim bakayım gidecek mi? Oyunda bug oldu, çık. Şimdi o karının doğduğu yerde e, kablo mablo, kablo mablo e, çıkıyor. Oradan bir başlayabileceğiz ama başlarsak tabii. Başlayamıyoruz ki. Hemen götümüze bitiyor. Şöyle başladık abi. Para var mı? Yok. Haritanın her yerine bakıyorum şu an. Tamam, dolapta. <gasps> Dünya kardeş. Abi bırak ya. Rastgele geziyor, buluşuyoruz abi. Böyle bir şey olamaz ya. Kanser edici bir oyun, yemin ederim ya. Bak yüzüme doğru açayım. Allah belanı asılırım sana buradan şamara ha. Oyunu oynayamıyorum ya. <laughs> Kaç buradan. Dur, bu bazen kahpelik yapabilip buradan geliyor. Bak bak bak. Bak şimdi bak. Bak iyi bak. Şuradan gelecek. İyi bak. Geliyorsan gel. Tamam, koş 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 koş. Üst kata koş. Üst katta kendimizi unuttururuz. Ko- Üst kattan malzemeler çıkıyor ya. Oradan direkt başlarız böyle. Şimdi burada hiçbir şey yok. Tablo düşme. Tamam. Şimdi şuradan bir kablo mablo. Kablo tamam. Telefon numarası. Telefon numarası. Bir şey değil mi? Ee, biraz kabloyu takalım hemen. Çıkma, çıkma. Tak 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 tak. Oyunun ortasında benden yıldız mı istiyorsun? Al. Tamam, kabloyu taktık biz, Allah bilir ne yaptık. Şimdi telefon numarasını alalım, telefondan arayalım. Alo alo diyelim, milleti çağıralım. Telefon numarası. Kimi arayacağız acaba ya? Bizim Necmi'yi arayalım. Ananı sikeyim ya abi, of. O kadar arıyorum, bakıyorum zaten ben geldi mi diye ya. Abi son gün niye ya? Niye üç gün var? Üç gün ne Allah'ını seviyorsan ya. Kesin beşinci gün paralı, o yüzden yaptılar. Kalk hadi düzel ya. Allah bilir nasıl gideceğiz. Görsem kaçacağım. Ama görmeden böyle karşılaşıyoruz hep ya. Hep mi yüzüm, yolumuz kesişir ya? Kesişir. Bak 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 şimdi bak.
Kapıyı açtık lan. İlk defa yaptım. Ama ama ama. Bağırma. Bağırma, size fazla ses gelmiyor olabilir ama şimdi komple gelir. Tamam, üst kattan telefon numarasını alalım. Telefon numarası. Telefon numarası nerede? Telefon? Aldın mı? Senin ana... Kaç para veriyor? doksan. Uyuyor. Şu an uyuyor. Buralara bir daha gelmeyeceğiz abi. Buralara geç. Radyoyu ses yapmayalım. Oradan geçmek isterdim ama. Ya nerede bu telefon numarası ya? Ana alıyor mu bu? Alıyor mu bu? Ne hayırdır, ne iş? Bir şey diyeceğim, telefon numarası nerede? Eğer alabiliyorsa... Bağırma, anasını ısırdımın evladı, bağırma. Bağırmadan gel ya geliyorsan. Bak görüyor musun? Araba sesi bilmem ne. Dal geçiyor benimle herhalde. Bura nere? Bura nere? Kitli. Ağır kitap, ağır kitap. Kabok. Sürünme sesi gelip duruyor ya. Bug'da kaldı bu herhalde. Telefon çöktü. Bug'da kaldı bu ha. Abi her yerde kapı var ya. Her yeri çok kocaman ya. Şuradan bir girelim abi. Burada ne var? Bura ne abi? Buralara gelebiliyor mu? Vallahi Allah'a emanet gidiyorum. Vallahi hiç bilmiyorum. Buraları biliyorum abi. Bir anda pırtlayabilir bir anda. Buralar neresi ya? Çok büyük ya. Bak. Oradan oraya oradan oraya ya. Eski kitabı geç. Kaide. Kaide diye bir şey varmış. Onu koyacağız ama kaide ne? Çekmece kilitli mi? Ya siktir git ya, siktir git ya. Abi Granny gibi böyle bilsem de yapamasam neyse. Hiç bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Abi aşırı tilt oldum ya. Hala geliyor, vuracağım şapalay. Sarı anahtar nereye? Şurada bırakalım. Şuraya bakalım, kablo mablo. Kablo herhalde hep buradan çıkıyor. Bak oyun çöktü. Şuraya bir atalım abi, bir kaçmaya yer arayalım. Tak. Tak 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 tak, kaç kaç kaç. Açtık şurayı o zaman, tamam. Şu an bildiklerimin hepsi sarı anahtar. Sarı anahtar bekle, sarı anahtar e, burada dursun. Açtık da burayı. Allah'tan burası var. Bak yolumuz kesişmesin, Allah belanı versin. Abi bir insan bu kadar tilt edemez. Gel oradan. Hala aksiyon müziği çalıyor ya. Nerede o zaman? Aa burayı da açmışız lan. Yani o bir şalterler her yere şakır şukur açıyormuşuz, açıyormuşuz. Burada ben bunun fake'in, ben buna burada fake'in alasını yaparım. Şurayı da aç abi, her yeri aç. İstediğin gibi gel. Dışarıya geldik. Şurayı da aç. Oyunu bilmeyerek yapıyorum bu arada. Onun bilgisini verin. Bilme, bilmeden bitiriyorsam. Çıkılıyor mu buradan? Yok. Havada bir şeyler asılı. Sarı anahtar. Sarı anahtar. Sarı anahtar. <gasps> Buradan e, zıplanıyordu diye hatırlıyorum. Yemin ederim. Bak hatırlıyorum.
Telefon numarasıyla o telefonu arayalım. Telefonu arayalım. Mükemmel cümle. Alo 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 alo. Alo beni kurtar alo. Aa! Tamam. Tele aradık mı adamı? Adamın yüzüne. Dur dur. Adam bir şey soracak, cevap veremeyeceğiz. Alkan ayağımı sokayım bir yerlerine, ayağımı. Gelme. Alo. Kurtar. Uyuyor. Alo. Çamaşır arabası aradın zaten yolda. Çamaşır arabası, arabası kurtar beni. Nerede uyuyor bu acaba? Bir pandik atalım. Diye uyuyor. Nerede uyuyorsun? Sana pandik atmak isterim. Alkan başka zaman olsa aramazsın. Ne ara, niye aradı acaba? Şu an içimde kaldı biliyor musun? Süpürge. Süpürgeyle ne yapıyoruz? Ona bana bir der misiniz? Dur lan, aşağı katta durmamız lazım. Süpürgeyle, ay süpürge diyorum. Çamaşır arabası geliyormuş. Dur karşılaşabiliriz. Ana anahtar. Sarı anahtar olmasın o? Beni al beni. Beni al beni. Atla, atla. Atlamıyor ya beni, ana, anasını sike, anasını sikesim geliyor. Atlamıyor ya. Atlamıyor ya. Hangi anahtar lazım, bu mu? Sarı anahtar nereye ya? Abi üç gün ne Allah'ını seviyorsan ya. Üç gün benim dişime yetmiyor ya. Çamaşır arabasını aradık ama. Bir de bu oyunu bitiren, e, bu oyunu zorlukta bitiren manyaklar var ya. Dolapları öküz gibi açtığımız için. Ben buradan işime bakıyorum abi. Şimdi abi buralar ne? Mal. Ne bölümü ya, ne bölümü ya? Neyin bölümünde olmam gerekiyor? Abi sabır işin ya. Şimdi burada yemin ederim size, yemin ederim. Abi yemin ediyorum size şu an. Biliyordum öyle bir şey olacağını ve gitmedim. Bilerek gitmedim. Oradan oraya, oradan oraya. Bu ne ya? Bu ne ya? Dışarısı. Araba geldi. Araba geldi, araba geldi. Kaçalım. Ya abi ya. Abi çok karışık oyun ya. Abi çok karışık ya. Karşılaşacağız. Şaka yaptım. Benim odam kilitli niye? Niye kilitli benim odam? Uyuyor. Sarı anahtar nereye lazım acaba? Bu niye kilitli? Son gün. Ya bu kadar büyük bir harita görmedim. Granny bile bu kadar büyük değil ya. Granny bile bu kadar büyük değil haritası ya. Ben bu oyunu öğrenmem lazım. Ben bu oyunu öğrenme, öğrendikten sonra bu belki de son e, Evil Nun e, mallık yani, nasıl diyeyim. Anladınız siz biraz. Oyunu bilmeden oynamak yani. <laughs> Ya abi nasıl anlatacağım amına. Yani oyunu buradan sonra bilerek e, oynayacağız. Yani ben bileceğim, öğreneceğim, cart curt. Şimdi o, o embesil, Bu göt orada, biz de üst katta işimize bakalım. Hmm, D sesler çıkarıyor değişik. Şimdi her yere e, şampiyonluğunu asmışlar burada. Zira Türkiye Kupası burada, konferans. Aa, beni mi korkutacaksın sen, gel. Geliyor. Gelmiyor aslında, şaka yaptım. Abi her yerde bir eşya, ne bileyim. Aa, bir kitabı neremize sokabiliriz acaba onu? Karşılaşabiliriz. Orada ses yaptım, oraya doğru koş. E bunu ne? Siktir git. Siktir git. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Biraz oynayayım dedim. E, Evil Nun'u bilmeden bitirmeye çalışayım dedim. Hatta biraz yaptım. Yani hiç yapmadıklarımı yaptım bu videoda. İstiyorsanız abone olmayı unutmayın. Like tutmayın. Ee, bir dahaki videoda e Evil Nun videosunda kesinlikle öğreneceğim ve yapacağım ve bitireceğiz. Bu aralar oyun bitirdiğimiz için. Neyse. Güle güle, bye. Boom.